Java mutlu sayılar problemi. Bu problemde basitçe bize bir sayı verilip eğer sayı mutlu ise doğru, değil ise yanlış döndüren bir fonksiyon yazmamızı istiyor. Peki mutlu sayı nedir, inceleyelim. Sayının basamaklarının karesi alınıp toplanır ve yeni bir sayı elde edilir. Sonra yeni elde edilen sayının basamaklarının karesi elde edilir. Bu işlem böyle devam ettikçe sayı bir e ulaşabiliyorsa sayı mutlu sayıdır. Eğer ulaşamayıp daha önce geldiği bir değere gelirse sonsuz döngüye girer ve mutlu sayı değildir. Biz de bire mi ulaşacak yoksa döngüye mi girecek, onu bakmamızı istiyor şimdi. Çözümü anlatalım. Öncelikle hashlist kullanımı ile çözeceğiz. Şimdi ilk olarak girilen sayının basamaklarının karelerini alan bir fonksiyon yazıyoruz. Sonra kendi çözüm fonksiyonumuzu açıp bulduğumuz sayıları kaydetmek için bir hashlist açıyoruz. Sonra döngü içinde sayımızı kareler toplamına eşitliyoruz ve eğer listede daha önce sayı var mı veya bire eşit mi diye bakıp ona göre sonuç döndüren fonksiyonları yazıyoruz ve son olarak yeni sayıyı listeye ekliyoruz. Böylece döngü çalıştıkça listeye yeni sayılar gelecek ve aynı sayıya denk gelene kadar ya da bire denk gelene kadar döngü çalışacak. Bu problemi de böyle çözdük. Ben yazılım öğrenen sizin gibi bir öğrenciyim. Beğendiyseniz daha fazlası için takip edebilirsiniz. Teşekkürler.